Selam YouTube. Merhabalar. Bugün gene LoL videosu çekiyoruz. Galiba LoL bağımlısı oldum ya ben. İyice LoL bağımlısı olduk. Bugün Lee Sin oynuyorum jungle'da. Bu kadar, başka bir şey yok galiba ya. Şimdi hangi eldayız? Galiba Plat ya da Zümrüt. Elmas da olabilir, emin değilim. Bakmadım karşıya. Yani başka bir şey yok galiba ya şu an. Başka ne konuşabiliriz? Düşünüyorum. Aha. Dur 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 dur. Anasını satayım, nasıl değmedi? <laughs> Nasıl değmedi? Neyse, Q açmak zaten önemli değil ya şu an. Artık Q'yu açmak iyi. Uçarda bence. Neyse oynuyorum ama full şey. Nasıl bir build biliyor musunuz? Bu tek atma build'e. İlk item büyük ihtimal İlk item kibir. İlk item kibir abi. Ya da yok ya. Eclipse ilk item. Sonra kibir. Sonrasına bakarız. Bugün havalar çok sıcak değil mi ya? Bir anda sıcakladı her yer. Bir, iki. Çok çok sağ ol kardeşim. Çok güzel yardım ettin. Eline sağlık. Buna çarpatacağım ben ya. Çarplık. Zed oynamaya o kadar alışmışım ki. Dur, konuşacağım. Zed oynamaya alışmışım ki bu bin candan sonra pasifim vurmaya başlıyor ya Zed'de. Aşırı güzel. Bota gank mi ya burası? Burası bota gank abi burada. Bu arada burası bota gank. Kestik adamları, kestik. <laughs> Beleş bir kill çok güzel. Beleş killleri severiz. Shaco ormanımı alıyor mudur? Bence almıyordur. Red'den başlayıp yok bak burada. Ormanıma giriyor, ormanıma giriyor. Keseriz Shaco'yu bu arada ya. Tak! Kafana bir tane vururuz böyle. Yat aşağı. Yat. Yanlış kişinin ormanındasın dostum. Görmeyeyim seni bir daha buralarda.
Önce şuna gideceğim. Sonra buna gideceğim. Sonra base, sonra kuşlar. Geldim geldim geldim. Oynadık oynadık, gel. Bir beleş kill daha, bir beleş kill daha. Burası base galiba ya. Şu adamı ittirelim. Yok, o bot side'de bence. Oğlum adam nasıl sur verdi? Kanka iki oldu. Bu ne oğlum? Ne alaka, nasıl yani? Nasıl sur veriyorlar oğlum?